Kızım ne yapıyorsunuz? Allah, kafanız falan çarpacak birbirinize. Bu nasıl oyun böyle? Böyle oyun olmaz.
Bir, iki, üç.
Ne yapıyorsunuz? Ya ne yapıyorsunuz kızım? Kafanız falan çarpacak. Durun diyorum Bahar, Banu Alya. Anneciğim yapmayın. Kızım Allah'ım Bahar. Kızım kafanızı çarpacaktınız bak, yapmayın diyorum. Hayır kızlar. Bak bir daha yaparsanız gerçekten kızacağım. Bahar, Banu Alya. Ne oldu? Allah'ım ya Rabbim, size dedim değil mi? Kafanızı çarpacaksınız dedim. Ya nereniz acıyor? Kafanızı vurdunuz. Hii, çok mu acıyor kafa? Kafan mı acıyor? Of, ne yapacağız şimdi? Bakayım da Banu Alya. Ya size yapmayın dedim. Ne olacak şimdi? Kafanız çok acıyor. Allah'ım ya Rabbim. Ay, neredeydi benim telefonum ya? Hemen bir doktor arayayım. Ya durun, beni telaşlandırmayın. Yanlış yere arayacağım şimdi. Sakin olun, durun. Ay numarası kaçtı bunun ya? Ay neyse, rastgele çevireyim bir şeyler bari. Alo alo, doktor bey mi?
Alo, sesiniz çok geriden geliyor.
Ay doktor bey aradım ben ama kızlarım düştü, kafaları çarptı, hemen gelebilir misiniz?
Evet, tam yerini aradınız. Ben Kaptan Korsan Doktor Gökhan.
Ay o nasıl isim ya?
Buyurun lan.
Korsan mı? Ay neyse, yapacak bir şeyim yok. Hemen gelebilir misiniz?
Hemen geliyorum uçağa atlayıp.
Tamam. Ay uçağı mı? Ee, çok geç olmaz mı?
Hiç geç olmaz. Telefondan konumunuzu görüyorum. Hemen oraya geliyorum.
Tamam, kapatıyorum, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir, ay kapattım kızlar. Sakin olun, birazdan doktor mu, korsan mı, kaptan mı ne bir şey gelecek, merak etmeyin. İyileştirecek sizi. Kızım tamam geliyor, sakin olun. Susun bir dakika, geliyor mu? Bir ses geldi sanki. Ah ay sen de kimsin?
Anam nerede?
Ay ha korsan gelmiş kızlar evimize, Allah.
Evet, korsan doktorum ben.
Ya korsan, ben seni çağırmadım ki, ben doktor çağırdım.
Nasıl doktorum ben?
Ha nasıl doktorsun?
Gemilerde hastaları ben tedavi ediyorum.
Allah'ım ya Rabbim, evimize yanlışlıkla korsan gelmiş.
Evet.
Ay ya tamam, biz, biz sizi çağırmadık.
Hayır tabii ki de. Korkmayın benden.
Çıkar mısınız evimizden?
Lütfen bir saniye. Saçlarım lüle lüle, hastaları tedavi ederim güle güle.
<laughs>
<laughs> Bu da benim sloganım.
Ay doktor bey, İkisi de hasta.
Hasta kim?
İkisi de kafasını çarpıştı.
Ne oldu bunlara?
Kafalarını birbirine vurdular. Biri o taraftan koştu, biri bu taraftan, sonra sonra bum.
Gemiden mi düştüler yoksa?
Hayır hayır, gemi falan yok, biz evdeydik.
Burada doktor yok mu? Beni niye çağırdınız binlerce kilometre uzaktan?
Bilmiyorum.
Karayiplerden geldim sizin için.
Doktor bey bilmiyorum.
<laughs>
Bahar anneciğim azıcık kalk bakayım, doktor bey bir baksın. İyi kötü yine doktordun anneciğim.
Kafasını mı vurdu?
Evet, ikisi birbirine kafasını vurdular güm diye.
Bura mı? Bura mı? Bura mı?
E, kafası kafası. Ha, Türkçe anlıyor musunuz?
Evet tabii ki de ben her dili biliyorum.
He, tamam. E, Turkish.
İngiliz. İngiliz.
Turkish.
Fransızca. Bütün dilleri biliyorum ben.
Tamam. E, doktor bey e, kafasını çarptı.
Siz de mi hastasınız?
İkisi de kafasını birbirine vurdu doktor bey.
Bu, bu kız Rus mu?
Hayır, Rus değil, o benim kızım.
Bu?
E, o da Türk. İkisi de Türk.
Türk müsünüz siz?
Evet, ikisi de Türk.
Evet.
Wow, çok güzel.
Doktor bey artık tedaviye başlar mısınız?
Bakalım hemen tedavimize.
Ya kafam acıyor.
Öncelikle benim sloganımı söylüyorsunuz. Saçlarım lüle lüle, tedavi ederim kızları güle güle. <laughs>
Ya doktor bey küçük onlar.
İyileştiniz mi?
Onlar söyleyemezler onu. Hemen tedaviye başlar mısınız?
Söylemem lazım. Kafanı mı vurdunuz?
Evet kafa kafa.
Sen de yanaş bana doğru.
Banu Ali sen de yaklaş.
Küçük yumurta. Oo, çok güzel bir kızlarmış bunlar. <laughs> Tedavi edeceğim sizi şimdi.
Allah'ım nasıl bir tedavi şekli?
İkinizin de ağzına bakmam lazım.
Çok korkuyorum. Ne oldu doktor bey?
Oo, ağzında bir şişlik görüyorum.
Ee, ne oldu? Acaba kafasını vurdu. Boğazı mı şişti? Olabilir mi?
Olabilir. Bu çocuklarda bir eksiklik görüyorum.
Nasıl bir eksiklik?
Bu çocukların üstünde altın yok, gümüş yok.
Ne altını? Biz altın nereden bulalım? Altının gramı kaç paradı? Korsan Bey siz biliyor musunuz?
Aha, bizim orada var, çok vardı. Söyleseydiniz bana sizi sandıkla getirirdim.
Ay gerçek mi?
Ama bir sürprizim var size.
Çok borcumuz var. Ne sürpriziniz var?
Biraz sonra iyileştireyim önce hastalarımı.
Ha, tamam. Ay kızlar yoksa Banu Ali altın mı getirdi bize?
Ağzınızı açın bakayım. Oo, çok güzel.
Altın getirdiyse. Ay inşallah altın getirmiştir.
Tedavileri çok güzel. Kulağına bakayım.
Ay bilmeden çok güzel bir yeri aramışım ben.
Azıcık kulaklarını temizle. Çok pis bu kızların kulakları.
Ha, yeni banyo yaptılar halbuki.
Uy, evet çok kötü.
Gerçekten mi? Çok mu kir?
Evet çok kötü. Hemen ateşlerine bakalım.
Neyse doktor bey başı, başları ağrıyor bunları. Röntgene falan ihtiyaç var mı? Hastaneye gitsek mi?
Hiçbir şeye gerek yok. Buradayım.
Tamam.
Korsan Kaptan Gökhan burada.
Tamam.
Hepinizi tedavi eder.
Tamam doktor bey.
Öksür bakalım. Evet Burak öksür.
Nasıl ciğerleri? Ama beyni de... Aa kafasını...
Siz karışmayın.
Ay pardon tamam.
Bizim orada tedaviler bu şekilde.
Korsan Bey. Allah Allah çok tuhaf.
Öksür. Sen de öksür. Konuş. Konuşamazsın tabii. Ağzında bu var. Çıkar da öyle konuş. Ateşin otuz beş.
otuz beş mi?
Mi?
Ne?
Pardon, derecem yanlış göstermiş. otuz altı buçuk.
Heh tamam ha.
Çok güzel.
Yani bir an beni korkuttunuz Korsan Bey, doktor bey. Yani size nasıl hitap edeceğimi de bilemedim.
Bu senin olsun. Bu senin olsun. Bir daha bir saniye olmaz.
Bunda var ya.
Bir sırtını.
İyileştiler mi şimdi doktor bey bunlar?
Çok az bakacağım şimdi. Evet. Hemen sandığımda bir şey unutmuşum. Onu alıp geliyorum.
Sandığınızda mı?
Evet.
Ay altın varsa onları da getirebilir misiniz? Ne olur.
Bekleyin.
Biz çok fakiriz, hiç paramız yok.
Bekleyin.
Altına çok ihtiyacımız var.
Hayır.
Altın, altın getir bize. Kızlar bu korsan bize altın getirir mi? Ne diyorsunuz? Yanlışlıkla korsanı aramışım ya.
Bize bundan verdi.
Anneciğim bunlar ne işe yarayacak? Bunlar plastik. İnşallah bize altın getirir. Kızlar altın getirirse o altınları satarız.
Ben bunu satarım.
Onlarla istediğiniz oyuncakları alırız. Oyun alanlarına gideriz. Her şeyi alırız. Her istediğimizi alırız ya. İnşallah bize altın getirir.
Anne ama bizim bir tane sadece bir tane para.
Evet ya. İnşallah. Ah.
O da bir lira.
Ah, Korsan Bey. Korsan Bey geliyor. Doktor Korsan.
Gözlerinizi kapatın.
Ah, kapattık tamam kapatalım.
Bakın.
Ne onlar?
Burada ne işareti var?
Ne evet. Ay, ay, kuru kafa işareti var. Allah.
Hayır tabii ki de.
Ne?
Bu benim işaretim.
Ne işaretiniz?
Korsan işareti.
Evet.
Açın bakalım avuçlarınızı.
Ellerimizi açtım ben. Ben açtım.
Tık.
Bahar altın mı o? İnanmıyorum. Ya bana da. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum Korsan Bey.
Size yok. Çocuklara var sadece.
Aa, tamam olsun çocuklarım olsun.
Tık tık tık.
Allah'ım inanmıyorum. Çil çil altın, şunlara bak. Bakayım. İnanmıyorum. Bir sürü altın.
Al anne.
Ee, sizde daha var mı Korsan Bey? Siz...
Bende daha altın çok.
E, birazcık da bana verir misiniz ne olur?
Size bir tane veriyorum.
Olsun, bir tane bir tane.
Bu size yeter.
Hii, ne kadar büyük anneciğim bu. Ne kadar büyük bu altınlar. Kim bilir kaç para eder.
Alın bakalım, hepsi sizin olsun.
Ay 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 bizi ay.
Alın bakalım, altın saçıyorum üstünüze.
Ay Korsan Bey çok teşekkür ederiz.
Evet.
Ay her yerde altın var, yaşasın. Ay hala da veriyor.
Zengin oldum.
Ay biraz daha atalım. Ay atalım demişim, alalım. Anneciğim getir. Doktor Bey çok
Ben gidiyorum artık.
Oy anne
Benim
teşekkür ederiz.
elime
görevim bitti.
Ee, bir şey söyleyeceğim.
sığmadı.
Biz hastalanırsak yine sizi çağırabilir miyiz doktor bey?
Tabii ki çağırabilirsiniz istediğiniz zaman.
Biraz daha altın getirin.
Kaptan Korsan Gökhan her zaman yanında.
Korsan Bey, e, orada sandıkla falan altın varsa getirebilir misiniz?
Sloganımız nedir? Getiririm tabii ki.
Sloganımız güleriz güle güle. Ay neydi? Unuttum heyecandan.
Aa, beni öyle çağıracaksınız.
Nasıl çağıracağız söyleyin.
Saçlarım lüle lüle, korsan gelir güle güle. Tedavi eder kızları güle güle diyeceksiniz.
Tamam, korsan gelir lüle lüle saçları var.
Aa, olmadı.
Ay pardon. Ay çok heyecanlandım bu çil çil altınları görünce.
Saçlarım var lüle lüle, tedavi ederim kızları, erkekleri güle güle. <laughs>
Tamam. E, korsan Bey geliyor güle güle. Ay yine karıştırdım herhalde, gelmeyecek.
Tamam, bunu öğrenirsiniz.
Tamam, öğreneceğiz.
Hadi görüşürüz. İyisiniz değil mi kızlar?
Evet.
Evet çok iyiyiz.
Ben kaçarım o zaman.
Teşekkürler. Bir dahaki sefere bize bunlardan getirmeyi unutmayın, tamam mı? Böyle.
Yeter bu kadar şimdilik size. Görüşürüz.
Ha biraz daha verin ya. Ay Korsan Bey biraz daha verin. Allah gitti ya. Neyse kızlar.
Anne bir şey yok.
Kaç tane altınımız var bizim? Bir sayın bakalım. Bunların hepsini satalım, tamam mı? İstediklerimizi alalım ya. Şunlara bakın. Bir sürü altın var.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
Kızım kaç tane sayamıyorum. Say Bahar. on altı, on yedi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. yirmi altı tane altınımız var. Kızlar hemen üstümüzü giyinip bir an önce gidelim ve bu altınları bozduralım. Kendimize bir şeyler alalım.
Anne, anne, uzaylılar var. Anne, anne.
Ay ne oldu anneciğim, niye bağırıyorsun?
Anne, ben dışarı çıkarken uzaylıyı gördüm.
Uzaylı mı gördün?
Evet, dışarı çıkamadım.
Anneciğim saçmalama. Ne uzaylısı? Uzay aracı mı uzaylı mı?
İkisini de gördüm.
Hii, Allah Allah. Şey yapalım mı? E, emin misin? Bir bakalım mı dışarı?
Bir bakalım anne, ne olur. Eminim orada.
Terastan mı bakalım? E, aşağı mı bakalım? Buradan mı bakalım? Nerede bakalım?
Bence terastan bakalım, terastan daha iyi görünür.
Terasa inmiş olabilirler mi uzaylılar?
Anne bakalım.
Belki de daha uzay aracından inmemişlerdir. Yavaşça aç anneciğim, aç. Aç da bir bakalım. Görünüyor mu Bahar? Oradalar mı gerçekten? Aç anneciğim hadi. Aç da bakalım.
Anne orada.
Ee, nerede anneciğim? Burada uzaylı falan yok terasta.
Anne oradaydı. Gel gidip bakalım.
Neredeydi ya? Gökyüzünde mi diyorsun? Emin misin?
Evet.
Ama ben de bakmaya korkuyorum anneciğim ya.
Eminim.
Bakmasak olmaz mı?
Olmaz.
Kapıları kapatalım, pencereleri kapatalım, evimizde oturalım.
Hayır. Ben Dışarı gitmek istiyorum parka.
Tamam o zaman sakin ol. Şimdi ben bakacağım gökyüzüne doğru. Eğer varsa parka gidemezsin ama tamam mı? Gitmişlerse gidebiliriz, anlaştık mı?
Tamam.
Tamam şimdi ben dur bakayım bakayım. Buralarda da gözükmüyor. Bahar nerede ya?
Nerede?
Hii, Bahar anneciğim baksana iki tane uzay aracı.
Ay.
Ben bir tane Bahar üstümüze doğru geliyor. Allah nereye gittiler? Bahar tam üstümüzde. Anneciğim gidiyor. Aa anneciğim. Terk ediyorlar herhalde. Bahar gördün mü uzay araçlarını?
Evet.
Gittiler. Bahar herhalde kurtulduk anneciğim ama. Bahar bu tarafa doğru geliyor Bahar. Anneciğim kaç. Kaç kaç kaç. Bahar kaç. Kaç içeri. İçeri gir. Gir anneciğim gir. Uf, bu taraftalar, bir de diğer taraflara bakalım. Bahar anneciğim terasta vardı acaba.
Anne ben teyzemin odasına bir bakayım. Belki oradalardır.
Doğru anneciğim, belki diğer taraf bu tarafta yoklardır. Eğer bu tarafta yoklarsa çıkarız anneciğim, o taraflarda gezeriz, parka gideriz.
Anne burada.
Nerede?
Burada.
Bahar emin misin?
Eminim orada anne.
Yine mi gökyüzünde uzaylı mı uzay aracı mı, hangisi var?
Uzaylı. Ay uzay aracı.
Hii! Uzay aracı mı? E uzaylılar inecek demek ki. Anneciğim şimdi sen çekil bir de ben bakayım. Belki uzay araçları gider ya. Değil mi?
Evet.
Dolanır dolanır giderler. Belki canları sıkılmıştır, geziyorlardır. Dur ben bakayım. Anneciğim alt taraflarda görünmüyorlar yine. Acaba yukarıdalar mı? Yine mi gökyüzünde bunlar ya? Ay şu camı açayım bakayım. Belki de gitmişlerdir ya.
Orada mı?
Anneciğim bakıyorum dur. Bakayım. Hii, Bahar tam üstümüzden de kocaman bir uzay aracı var. Daha şimdi öbür tarafına gittiler.
Bakayım.
Anneciğim gittiler herhalde bakayım. Yoklar Bahar. Dağın öbür tarafına doğru gittiler. Dur şu taraflara bakayım bir de.
Gerçek mi?
Evet anneciğim gittiler herhalde artık. Ay Bahar tekrar geldi. Ay bir uzay aracı daha geldi. Ay gitsenize ya, ne işiniz var sizin burada? Anneciğim.
Bence de ne işiniz var?
Hii, Bahar bak gördün mü, dağın arkasına doğru gitti anneciğim.
Evet gördüm.
Bir de şu tarafa bakayım. Şu tarafta yok. Ama sadece bu tarafa geldi.
Evet.
Bahar bir de alt kata inelim anneciğim.
Galiba orada.
Ay Bahar tekrar geliyor, alt kata inelim gel. Kızım kapat kapat. Şu perdeyi kapat Bahar. Uf, anneciğim aşağı mı inelim? Aşağı bakalım bir de. Belki aşağıda yokturlar.
Tamam.
Şu dağın, şu dağ var ya, onun arka tarafına gitti.
Evet.
O dağın arka tarafındaki insanların yanına falan gitmişlerdi. Belki de yoksa uzaylılar oradan inip bu tarafa mı gelecekler Bahar? Koş anneciğim alt kata bir inelim, bir de oralara bakalım hadi. Ay, İnşallah alt katta yoktur ya. Koş anneciğim koş Bahar. Anneciğim yavaş dur, sakın düşme. Anneciğim hadi bir de kapının önüne doğru bakalım. Acaba kapının önünde var mı? Aç bakalım. Bahar yok de ne olursun ya.
Ee, var.
Ne tarafta?
Bilmiyorum. Şu tarafta falan.
Emin misin? Anneciğim nasıl?
Eminim.
Işınlanıp geri mi gidiyorlar?
Ay Banu Alya ne yapıyor acaba? Sesi çıkmadı ya. Hii! Ay bu kapı niye açık ya? Kim açık bıraktı? Banu Alya dışarı mı çıktı yoksa, bir bakayım. Banu Alya. Banu Alya ne yapıyorsun?
Yol sevdim istiyorum.
Anneciğim sen dışarı çıktın mı hiç?
Söylemedim anne, ben kendimi niye çekeyim anneciğim?
Doğru söylüyorsun, bensiz çıkmazsın ama kapı açık kalmış. Baban acaba ablanı almaya giderken açık mı unuttu kapıyı? Neyse anneciğim, ben kapattım kapıyı.
Galiba
Sana biraz daha bir sürprizim olacak, tamam mı? Bekle beni burada.
Ne?
Söylemez sürpriz. Bekle bakalım.
Bitirmem mi?
Hayır, başka bir şey. Arkadaşlar şimdi Banu Alya'ya dondurma sürprizi yapacağım. Hemen buzluktan dondurmaları çıkartayım da Banu Alya'ya sürpriz yapayım. Hepsini ben masaya dizeyim. Banu Alya hangisini isterse onu yesin. Oo, bir sürü de dondurmamız var. Acaba Banu Alya hangisini seçecek? Bakayım daha var mı? Aa, Medusa varmış. Gökkuşağı. Bence Banu Alya gökkuşağını seçecek. Çünkü en çok sevdiği dondurma gökkuşağı. Evet, dondurmalarımızı şöyle çok güzel dizdim. O zaman Banu Alya'nın yanına gidelim bakalım. Bu dondurmalardan hangisini alacak? Banu Alya. Kızım neredesin? Banu Alya.
Efendim anne?
Anneciğim çok büyük bir sürpriz hazırladım sana.
Ne anne?
Gidip görelim mi?
Anne, ben söyleyeyim mi?
Tahmin edebilir misin?
Tahmin edeyim.
Söyle bakalım.
Ne biliyor musun?
Ne?
Hmm, dondurma.
Bildin. Hadi gidip yiyelim. Hı hı. Banu Alya hadi gidelim. Ama hangi tür dondurmalar koydum bilmiyorsun. Şununla gözünü kapat. Sürpriz yapacağım sana. Çok büyük bir sürpriz. Banu Alya'ya dondurma sürprizi. Acaba Banu Alya hangi dondurmayı seçecek? Gidelim görelim. Hadi yürü. Elimden tut istersen. Gel, önünü görmüyorsun, gel. Elimden tut. Hadi yürü.
Görüyorum anne.
Görüyor musun? Alttan bakıyor musun? Anneciğim o zaman onu takmamızın ne anlamı var Banu Alya? Gel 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 gel. Gel anneciğim gel. Gel bu taraftayım. Sesime gel. Gel sesime gel. Sesime gel. Gel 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 gel. Gel anneciğim gel anneciğim gel. Açabilirsin şimdi gözlerini bakalım.
Anne sana Dondurma yok ki.
<gasps> Anneciğim ama buraya koymuştum bütün dondurmaları. Allah Allah, nereye gitti bu dondurmalar?
Anne.
Nerede bu dondurmalar Banu Ali?
Sen, sen, sen bana şaka yaptın. Biliyorum şaka yaptığını da.
Gerçekten şaka yapmadım Banu Alya, gerçekten buraya koymuştum. Baban almıştır belki. Gel babana soralım hadi. Baban almıştır, bize şaka yapıyordur, gel.
Babam, babam.
Baban nerede? Hayatım dondurmaları sen mi aldın?
Yo, ben görmedim, ben dışarı çıkıyorum. Bahar'ın yanına gidiyorum.
Hii, kapı açık. Abi kapıyı kim açtı?
Kapıyı kim açtı?
Hii, hemen kapatalım. Banu Alya kızım bir şey söyleyeceğim, yoksa dondurmaları hırsız mı aldı kaçırdı?
Evet. Evet anne.
Anneciğim kapı az önce de açıktı biliyor musun? Kesin hırsız aldı ya Banu Alya.
Biliyorum.
Anneciğim gitmiş midir acaba, buralarda mıdır bir bakalım mı?
Merhaba anne, şimdi.
Belki evin içinde geziyordur. Gel her yeri arayalım anneciğim, gel.
Tamam anne.
Tamam gel salona bakalım ilk önce. Baban da almamış, gördün mü? Baban Bahar'ı almaya gidiyor. Baban Bahar'ı alsın gelsin.
Anne burada.
Nerede? Şakacı seni. Hani anneciğim burada yok hırsız. Nereye gitti acaba? Banu Ali hadi arayalım hemen. Sen şu tarafa bak. Ben bu tarafa bakayım.
Tamam anne.
Kesin saklanıyor o yaramaz hırsız. Nerede dondurmalarımız?
Yok.
Hırsız hemen dondurmalarımızı geri ver bakayım. Ben onları Banu Alya için çıkartmıştım. Nereye gittin?
Anne ağacı seçiyordu.
Ne yapıyordur? Saklanıyor mudur?
Evet.
Kapının arkasına bakalım. Burada da yok. Banu Alya, Bulut'un odasına bakalım gel.
Tamam anne.
Yoksa Bulut'un odasına mı saklandı o yaramaz?
Anne burada mı?
Orada yoktur. Oraya sığmaz anneciğim, o kocaman ya. Bence oraya sığmaz.
Anne köpeği.
Bir de sürekli böyle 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 hopluyor.
Evet.
Gel gel bir öbür odaya bakalım. Bahar ne? Aa, Bahar demişim. Bulut'un odasına bakalım. Ee, burada da yok.
Anneciğim içinde de olabilir.
Aç bakalım çadırın içine anneciğim bakalım.
Ben değilim.
Gir iyice ara bakalım.
Anne çadırın içinde.
Ya Banu Ali beni sürekli kandırıyor arkadaşlar. Banu Ali burada da yok. Beni niye sürekli kandırıyorsun?
Burada olabilir anne ha.
Tamam ara hadi. Ara. Ben de her yeri arayayım. Ama anneciğim burada başka hiçbir yer yok ki ya.
Burada yok mu?
Banu Ali yukarı bakalım mı?
Anne şurada olabilir. Sen anne.
Tamam ben gelmiyorum. Bak hadi anneciğim.
Şurada ya.
Bak. Tamam sen oraya bak, bir de oranın kapısını aç anneciğim. Banu Ali balkona da bak. Belki balkondadır o yaramaz. Aç balkonun kapısını. Orada mı Banu Ali ya?
Burada değil, burası çok, çok güneşli.
Çok güneşli, oraya da gitmez. Gel diğer odalara da bakalım. Oturma odasına bakalım. Belki Banu Ali biz mutfağa gidince oturma odasına saklanmıştır. Hadi gidelim çabuk. Oturma odasında belki de bakalım. Ee, burada da yok ya. Banu Ali dondurmalarımız.